Şimdi burada DC, BC ve AB yayını vermiş ya. Burası 1 olduğu için K desem. Burası 4 olduğu için 4K diyeyim. Şimdi buradaki DB çap olduğu için yarısı 180 derece olacak. Yani 5K eşittir 180 ise buradan K'mız ne olur ona bakacağız. Buradan K'mız 5'e bölersek burada kaç defa var? 3 defa var. 36 olacak. Şimdi K'mız 36 oldu. Peki X'imiz kaçtır diyor. O zaman burası 36 ise burası 2K olmasından dolayı ne olacak? 72 olacak. İç açı kuralını kullanacağım. 36 artı 72 bölü 2 kime eşit olacak? X'e. Buradan da ne olur? 108 olur. 108 2'ye böldüğümüzde doğru cevabımız E şıkkı olur. Şimdi 40 çevre açı olduğundan dolayı BC yayını görecek. 2 kat olarak görecek 80. Bunların kirişleri birbirine eşitse gördüğü yaylar da eşittir. Burası da 80 olmuş olacak. Burası x ise bakın burası 2x olacak. Açının iki katını görmüş olacak. Ben buraya y dersem y'nin gördüğünün iki katı burası olmuş olacak. Yani bakın 2y artı 2x diyelim, düzeltelim. Ve artı 160 kime eşit? 360'a eşit. Bunu karşı tarafa aldığımızda iki parantezinde y artı x ifadesi kime eşit? Bakın burası 200 olacak. Demek ki y artı x ifadesi 100'e eşit. İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan kime eşit? Dış açıya. Demek ki x artı 50 kime eşit? Y'ye. Y gördüğüm yere x artı 50 yazarsam bir de artı x'imiz var, eşittir 100 olacak. 50'yi karşı tarafa attığımızda 2x eşittir 50 olacak. Buradan x'imiz ne gelecek? 25 gelecek. Doğru cevap D şıkkı.